Alıyorum. Mate.
Arkadaşlar,
Ay.
bu güzellik
Kardeşim, bol şans.
müthiş. Çok teşekkür ederim.
Keken.
Evet, siz onu çok çok seviyorsunuz. Bu sezon ilk kez O Ses Türkiye jüri koltuğunda olacak. Kocaman alkışlarınızla Melike Şahin geliyor.
Bu önemli bir detay. Bu önemli bir detay.
Sadece güzellik olamaz herhalde.
Güzellik önemli. Biz güzellikle mi?
Siz güzellikle
Sadece o mu?
Tamam.
paylaştırıyorum.
Tamam.
Hem paylaştırıyorum. Ee, sevgili Gökhan biliyorsunuz ee, nerede olduğunu ve ne yaptığını sadece şu dakikalarda bilebiliyor. Sonra ee, <laughs> yani onda sürekliliği yok.
Bu A D H D olmanın verdiği fokuslanmayla <laughs> aslında çok fokuslanıyorum. O kadar fokuslanıyorum ki etrafımı unutuyorum. Sonra olan biteni on dakika sonra tekrardan unutuyorum.
Tamam, ben sana işte Acun'daki sorumluluğu artık sana veriyorum. İyice fokuslan diye.
Onu yaparsam program ilerlemez bir daha, öyle söyleyeyim.
Hayır, sadece şunu hatırlasan yeter. Acun ne diyordu? Önce sebebi sonra kararı. Doğru mu?
Doğru.
Sadece bunu bilsen, yani
Bunu <laughs>
O sende.
buna fokuslansan bize
aslında bir şey söyleyeceğim. Biz dün öyle konuşmadık yemekte. Ne oldu şimdi?
yemeğin parasını bana kilitlediniz de onun için. Onun için öyle olmadı.
Doğru.
Aa.
Önce önce
Ben ne bileyim Esat öder diye sen de kalkıp gitmişsin.
önce Acun kalktı, sonra ben kalktım, sonra ne oldu bilmiyorum.
Abi ben de kalktım öder diye o da kalkmış benden sonra yani.
Ne oldu?
Böyle bir şey olabilir mi?
En son ben, Gökhan, Esat çıktık oradan.
Evet, en
Evet.
Aa.
son.
E ben de yani hani yeni gelmişim, Esat iyice
Evet, herhalde.
Eve geldim balıkçı beni arıyor.
gelmiyor.
<laughs> Böyle abi Esat.
Hayır, en son en son Melike'ye kalıyordu. Oradan son anda yırttık. <laughs> Esad'a dedim ki bir dur dedim ya.
Yani neyse ki maçı bana kaldı. Neyse şey yapayım.
Peki senin görevin Beyaz?
Benim görevim Acun'un yaptığı en büyük görevi de kendi üstüme alıyorum. Fındık, fıstık yiyeceğim. Sorumluluğu büyüktür. Büyük sorumluluk.
Ya evet.
Bakın büyük sorumluluk. Ama gerçekten senin görevin yok. Çünkü sana karşı bizim görevimiz var. Böyle harika, böyle güzel bir hanımefendiyi hem oyuna kazandırmak hem bizimle beraber bu yarışmada güzel vakit geçirmen için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Aynen öyle.
Sevgili Melike, senden de bir şeyler duymak isteriz.
Vallahi ben aşırı heyecanlıyım ve açıkçası şoktayım. Çok şaşkınım. Nasıl oldu da ben burada bu koltuğa oturdum? Ee, tuhaf bir süreçti. Ee, arkadaşlarımla, eşimle böyle günlerce istişare ettik. Sonra dedim ki e, yıllardır kendime jürilik yapıyorum ya. Stüdyo kayıtlarımda, konser kayıtlarımda bayağı kendimi
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii.
e, içimden geçiyorum o <laughs> performansların.
Aynen öyle.
Burada tabii ki o kadar e, e, katı olacağımı asla zannetmiyorum ama yeni bir oyun alanı, yeni bir keşif alanı, bir sürü güzel ses dinleyeceğimi düşünüyorum. Bu seslerden ilham alacağımı düşünüyorum.
Kesinlikle.
Umuyorum hem stüdyodaki misafirlerimiz için hem ekran başındaki izleyicilerimiz için şahane bir sezon olsun, unutulmaz bir sezon olsun.
Enerji.
İnşallah.
Yes.
Bu arada bilahare tabii ki evet dememdeki en önemli etkeni de söylemek isterim.
İnşallah.
Koltukta kimler var diye sorduğumda Gökhan, Hadise, Beyazıt dediklerinde e tamam oradan da hayır diyemiyorum dedim.
Ay, harikasın.
<laughs> Siz bence çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
Ya.
Sizleri takip etmek çok keyif verici. Mutlu ve heyecanlı bir giriş yapıyorum. Sürçülisan edersem affola. Alışacağım yani, bir süre alışmakla geçecek bir <laughs> vaktim.
Estağfurullah.
Ee, ama dünkü yemekte de gördüğüm kadarıyla diğer jüri üyeleri de çok e, destekleyici bu noktada.
Çek.
O yüzden heyecanla bakalım.
Tabii ki de. Aynen öyle.
Hoş geldiniz.
Başlasın, bekliyorum.
Tekrar hoş geldin.
Çok güzel bir renk oldunuz.
Haydi bakalım.
Gelsin.
Hoş geldiniz. Hayırlı olsun sizin için de.
Özellikle bu seneki kadro çok efsanevi bir kadro olduğunu düşünüyorum. Bu arada Melike'yi bir gece yarısı operasyonuyla bitirmiş gibi. Yani gerçekten onu böyle hani futbolcuları satın alırken eskiden seksenlerde bir gece yarısı operasyonları falan bir bakarsın birine giderken öbürüne gidiyor.
Kaçırılan
Onun gibi bir şey oldu. Yani ha yok yani kendi aramızda.
Çok tuhaf bir şeye benzettin Gökhan.
Ha çok hayır öyle bir şey değil. Hayır bu şey gibi.
yanlış örnekle girdi.
Hava indirmeyle hani daha da kötü şu an batıyorum. Tamamen konu şey e, e, müzikal olarak da e, kişi olarak da Melike bu sene e, programa çok büyük şeyler katacağını hissediyorum.
Çok örnek. Ya şu örnek oldu mu sahiden de ya? Futbol, Melike'yi çok seviyoruz.
Yani çok...
Futbolcu kaçırma gibi gerçekten.
Transfer. Transfer.
Abi öyle bir örnekle.
Ya bu sene e, çok güzel bir sene olacak.
Oldu oldu. Çok güzel oldu.
Çünkü burada müzik yapmayı çok özledik.
Evet.
Ben kendi adıma da çok özledim. Hem de buradaki eğlenceyi, buradaki keyfi. Burada çok daha farklı bir top döneceğini düşünüyorum. Ondan dolayı hayırlı olsun. Çok heyecanlı bir sene bizi bekliyor.
Hepinize bol şans diliyorum.
Saadet'e de bol şans diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun. Her zaman O Ses Türkiye'de olmak benim için çok büyük bir keyif ve gurur. O yüzden sizlerle birlikte olduğum için çok çok teşekkürler hepinize. İyi ki varsınız.
İyi ki beraberiz.
Eğer hazırsak ben yerime geçiyorum.
Tabii ki.
Biz hazırız.
Hazırız.
Hazırsanız başlıyoruz o zaman.
Evet. Tamam.
Dönüyoruz.
Haydi.
O Ses
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Türkiye yeni sezonuyla başlıyor.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun hadi.
Ya. Selam, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Seni bir tanıyalım.
Koray Akgöz ben, İstanbul'da yaşıyorum, müzisyenim.
Müzisyensin. Ne zamandır?
on beş senedir profesyonel müzisyenlik yapıyorum.
Soner, değil mi?
Koray.
<laughs> İyice hala.
Soner diye bir tanıdığım var mı? Diye, diye, diye.
Var.
Ama ben yanlış.
Ne?
Abi daha ilk yani.
Evet, daha ilk nasıl oldu? Soner'e nasıl girdin? Soner hani ne oldu?
Ben kafamda Soner diye birisini bekledim.
Evet.
<laughs> Öyle onun için oldu.
Ya,
Evet, buyurun.
ya e, Koray bence çok güzel başladın. Şimdi biz tabii kulaklıklarla dinliyoruz. O yüzden hakikaten çok net vokalin bize geliyor. Onu öncelikle söyleyeyim. Hani mon...
Evet, ben de ona çok alışkın bir insan olarak <laughs> şu an bunu birazcık yadırgadım o yüzden. Çok iyi anlayabiliyorum sizi yani.
Orası çok heyecanlı bir yer. Yüzde yüz yani.
Evet. Ama hani şundan emin olabilirsin, çok net seni duyabildik kulaklık olduğu için. Şimdi kulaklığı takmasan bazen içeride hani seyircinin enerjisiyle biz de bazı şeyleri çok iyi değilken çok çok iyi gibi duyabiliyoruz. Çok güzel başladın. Hatta hakikaten çok içten söylüyorum, basmak istedim. Sonra sonlara doğru o önemli yerlerde çok kaydı sesini ya. Ben o yüzden basmadım. Bu benim yorumum.
Çok farkındaydım onun, o yüzden evet aynen öyle.
Gerçekten mi?
Benim de ilk dinlediğim sessiniz bu jüri koltuğunda.
Ne mutlu bana.
Bence sizin e, profesyonel olarak bu işin içinde olduğunuz çok belliydi. Çok zor bir eser söylemesi. E, hakkını verdiğinizi düşünüyorum. Ama jüri koltuğundaki ilk deneyimimde e, sesle ilgili çok e, özel bir şey arıyoruz falan noktasında bana lütfen gönül koymayınız.
Estağfurullah.
E, bence hoş bir performanstı. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Her zaman bekleriz ve yolunuza söyleyerek de devam etmenizi dileriz.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Burada olmak çok keyifli. Sizlerle tanışmak da öyle. Ee, provalarda açılış provasını ben yaptım. Bu sezonun da açılış performansını ben yaptım. İnşallah diğer arkadaşlara güzel bir örnek olabilmişimdir.
Aynen devam kesinlikle.
Heyecanlarını biraz olsun alabilmişimdir onların da. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.